150 dolarlık bir CSGO bıçağı çekilişi yapıyorum Hellcase'de. Link açıklama ve yorumda. Hellcase.com'da kleanin kodunu kullanarak %10 bonus bakiye artı 0.7 dolar bonus kazanabilirsiniz. Kasa açıp skin yükseltmeyle skin kazanabilirsiniz. Ekstra olarak günlük ücretsiz bonuslar var, onlardan da faydalanabilirsiniz.
O 11'e basayım mı? Şimdi boyutlar arası yolculuk mu yapmak isterdim? Dev mi olmak isterdim? Düşüneyim. <coughs> Baba burada ne yapardım ben biliyor musun? Burada dev olmak bir sike yaramaz ya. Dev olmak hiçbir yarrağıma yaramaz. Boyutlar arasında giderdim. Flamor'un baştan çocukluğunu bulurdum. Boyutlar arası yolculukta. Annesinin yanına giderdim ve babasının yanına giderdim. Ve o gece prezervatif takmalarını isterdim. Boyutlar arası yolculuk bu yüzden bana çok mantıklı geldiği için boyutlar arası yolculuk diyorum ben buna. Bu boyutlar arası yolculuk. Süper zeka olmak, yeniden dirilebilmek. Süper zeka olsam acaba kendimi yeniden diriltebilir miyim ya? Yeniden durmadan dirilebilirsem eğer ki süper zeka olana kadar çalışabilir miyim? Şöyle bir düşüneyim. Abi yeniden dirilmek burası. Burası yeniden dirilmek. Dirilip dirilip tekrardan bir bok yapardım. Hasar alsam bile yaralan. Bu böyle bir hastalık var bu arada. Böyle bir hastalık var. Acı hissetmiyorsunuz. Acı eşiniz direkt yok. Sinir hücrelerinde problem var. Bu zaten olunur. Bu uçmak. Uçmak ya. Uçmak. Ama hasar alsam bile yaralanmamak. Pardon. Böyle bir hastalık yok bu arada. Hasar alsam bile hissetmemek var. Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ben bir geri zekalıyım. Kusura bakmayın. Ah normale dönüyoruz yavaş yavaş. Şükürler olsun sonunda. Hasar alsam bile yaralanmamak. Uçmak bir düşüneyim. Ya siktir et ya. Hasar almadan. Daha kafi abi. Daha kafi geldi bana. Şekil değiştirmek mi, sınırsız para mı? Sınırsız param olsun. Giderim 1 milyon veririm birine, derim ki beni böyle olarak göreceksiniz. Şekil değiştirmiş olurum hocam. Ben parayı verdikten sonra var ya plastik cerrah istediğimi yapar bana. İstediğimi yapar. Sınırsız para. Herkese giderim amına koyayım. Bilgisayar alırım. Beni izlesin diye bro. Her şeyi hackleyebilmek büyü yeteneği. Tabii ki de büyü yeteneği ya. Hackleyip götüme mi sokacağım?
Telekinize tüm hava olaylarını telekinize abi. Telekinize daha iyi. Hava olaylarını kontrol etmesem de olur. Telekinize ile havada tonlarca taş hareket ettirip aslında istemeden de bir hava olayı çıkartabilirim ya. İstediğiniz hayat simülasyonu oluşturabilme ve içine girebilme, ateşi kontrol etmek. Kim siker bunu anime kızlarıyla birlikte güzel bir yolculuk yapmaktansa neden ateş topu olayım kardeşim? Filmlerin ve dizilerin içine girebilme. Mistik şeyleri görebilme ve kontrol edebilme. Filmlerin, dizilerin içine girsem mistik şeyleri de görürüm abi. Bir her türlü word. Suyu kontrol etme, ışınlanmak. Söylediğim sözü yine söylemeye devam ediyorum. Işınlanmayı bularak anancılığı bambaşka bir boyuta taşırım. Anancılığı neden bambaşka bir boyuta taşırım? Şöyle hocam. Mesela ekipte anancılık yapılıyor. Birbirlerine hakaret ediyorlar, küfürler ediyorlar falan bilmem ne. Mesela o ananı sikerim lafını ettiğimde bunu şaka mı gerçek mi olduğunun tereddütünü bile göğüs kafeslerinde yaşamaları bile yeterli benim için. Bu yüzden bu. İnsanüstü güç, hızlı koşma. İnsanüstü güç ya. İnsanüstü güç. Zamanı durdurmak, zihin kontrolü. Zamanı durdurabilme. Zamanı durdurabilme. Bu daha kafi. Oyunların içine girebilme. Hiç acı çek... Kanka oyunların içine girebilmeyi seçiyorsun, tamam mı? Böyle mutlusun, keyfin yerinde böyle istediğin oyunu seçebileceğim derken. Aslında bunun hiçbir özelliği yok. Tek taraflı oyuna girebiliyorsun. Elden Ring'e sokuyor seni, düşünsene şu ikiyi seçtiğini. Bu ya. Bu. Bunu seçerdim. Rüyaları kontrol edebilme. Her şeyin içinden geçebilme. Her şeyin içinden geçebilmeyi seçer, anancılığı bambaşka boyuta taşırım. Görünmezlik, hiç yaşlanmamak. Görünmezlik mi, hiç yaşlanmamak mı? Canım benim, hoş geldin. Merhabalar Zeus, aramıza yeni birini katmış. Çok teşekkür ederim canım benim. Görünmezlik mi, hiç yaşlanmamak mı?
Görünmezlik ya. Görünmezlik abi. Zaman yolculuğu, küçülebilmek. Zaman yolculuğu. Bütün zamanlarda yolculuk yapabileceğim mi ama? T-Rex zamanları da dahil. Bütün her şeye gidebiliyor muyum? O zaman bu. Bir planım var. Kendini klonlayabilme, hayvanlarla konuşabilmek. Kanka hayvanlarla konuşmak istiyorum ya ben. Ne yapacağım kendimi klonlayıp? Hayvanlarla konuşabilmeyi tercih ediyorum. Eray'la konuşuyorsun zaten. <laughs> Tamam abi, bunu bitirdik.